Arkadaşlar merhaba. Atama operatörlerini iki kısımda inceleyeceğiz. Öncelikle atama operatörleri değişkenlere değer atamak için kullanılır. Ben mesela x diye bir değişken oluşturuyorsam x eşittir 5 yazarsam 5 sayısında x değişkeni atamış olurum. Böylelikle bu kodu çalıştırdığımda bana 5 çıktısı verecektir. Bir başka operatörümüz ise x'imizin değerini arttırmak. Bunun için de x artı eşittir kullanırız. Mesela 3 artsın. 5 sayısına 3 artacak. Bundan ötürü 8 çıktısını verecektir. Değer arttırabildiğim gibi değer azaltabilirim. Bunun için önüne eksi koymam gerekir. Bunu kodu çalıştırdığımda ise 2 değerini verecektir bize. Aynı durumda çarpma da yapabilirim. Bölmesini de isteyebilirim. Modunu da alabilirim. Kat bölümü de yapabilirim. Üstünü alabilirim. Üstünü almak için iki tane yıldız koyarım. 5 üzeri 3'ten 125 verdi. İlk kısım bu kadar arkadaşlar. İkinci kısımda ikili sayı sistemine giriş yapacağız.